Gayrimenkul danışmanıyım. Afyonkarahisar Merkez Marulcu Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. Firmamız A C K Açıkgözoğlu Gayrimenkul. Gayrimenkul üzerine faaliyet göstermekteyiz. Özellikli olarak kat karşılığı arsa ve satılık arsa üzerine çalışmaktayız. Vatandaşlarımızın en çok tercih ettiği bölgeler Uydukent, Ali İhsan Paşa Mahallesi, Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi ve şehrin belli başlı merkez mahalleleri. Şehir içine doğru geldikçe fiyatlar şey yükseliyor. Afyon'da bilhassa arsa, tarla ve bağ bahçe üzerine yatırımlar dikkat çekiyor. Bununla ilgili şehrin batı bölgesinde Fethi Bey, Battal Gazi Mahallesi, Orhan Gazi Mahallesi, Osman Gazi Mahallesi, İnaz Demirçevre, Sadık Bey ön plana çıkıyor. Bütün bölgeler değerleniyor aslında. Bilhassa şehrin doğu tarafı olarak Ali İhsan Paşa Mahallesi ve batı bölgesi olarak da bütün bölgeler değerleniyor. Yatırımlık İnaz Demirçevre Sadık Bey bölgesi. İnşaat mühendisi olduğum için ve beraber birlikte çalıştığımız hukuk firması olduğundan dolayı kat karşılığı arsa konusunda müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Arsa sahiplerini de bu konuda koruyoruz. Kat ittifakını direkt ilk etapta arsa sahiplerinin üzerine çıkarıyoruz. Müteahhitlere hak ediş usulü tapu devri yapıyoruz. Böylece arsa sahiplerinin de hakkını korumuş oluyoruz. Yatırımcılarımıza ilk etapta eğer oturacak daireleri, konutları yoksa daire almalarını, oturacak daireleri varsa ikinci etapta dükkan, arsa, tarla, bağ, bahçe yatırım yapmalarını tavsiye ederim. Yaklaşık iki yüz ve üzeri iki tane projeye kat karşılığı olarak danışmanlık yaptık. Burada topraktan satışlarımız iki ay içerisinde başlayacak. Müşterilerimiz bize sıfır beş otuz iki yedi yüz beş elli altı yetmiş yedi nolu cep telefonundan veya sahibinden nokta com'da A C K Açıkgözoğlu Gayrimenkul sahibinden sitesinde A C K Açıkgözoğlu Gayrimenkul platformuna girerek oradan mevcut gayrimenkulleri görebilirler ve İnstagram, Facebook sayfamızda Burak Açıkgözoğlu ve A C K Açıkgözoğlu Gayrimenkul'e girerek buradan bize ulaşabilirler. A C K Açıkgözoğlu Gayrimenkul vasıtasıyla tüm müşterilerimizin gayrimenkulleri emin ellerde.